Ekuban geldi. Ananı güzel şeyler. Aha. Ananı sakın Ronaldo verme.
Neymar yine mi Suarez geldi? Agüero.
Ronaldo verir mi acaba? Benzema'yla Bale geldi. Gelmedi.
Vermedi.
Bok var değil mi geldin gene amına koyayım? Bok var geldin değil mi? Şuna bak. Bak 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 adama şeye bak. Agüero, Neymar, Di Maria, De Bruyne. Yedeklerde kim var? Edinson Cavani, Leroy Sané. Maşallah amına koyayım. Bende kim var? Klasik taktiğime geçiyorum abi. Kim ya? Isco var amına koyayım. O Federico Valverde var lan. Federico Valverde. Batu'ydu de her maç geliyor amına. Bu solda oynuyor mu? Yok. Bale gel. Coman solda oynuyor. Asensio. Ekuban var. İyi lan defansım iyi baya. Oyun kurucu kısa pas. Ne boka yarıyor? Ha. Deneyeceğim ya şunu. Gel.
Her maç orada 2 saat ayar yapıyorsun. Bir tek kontra hata alıp çıksan belki daha fazla maç kazanacaksın.
Ya oğlum ne fark ediyor? Bakıyorum amına koyayım.
Yani ne fark ediyor? Ben her türlü çakıyorum.
Çakıyor.
Well, good afternoon, everybody. It is terrific to have you along for our live coverage of this eagerly awaited contest. It should provide some terrific entertainment on what is turning into a rather imperfect afternoon. The weathermen rarely get it wrong, and they have warned us that there is rain on its way. Shouldn't be bad enough in any sense meaningfully the game of football, but it is a factor to be taken into consideration.
Agüero vur lan.
Beyin ama.
Oo.
Factors, of principally
Power shot amına.
İsabetli vurdu lan. Cavani farkı ya. Kaliteli ayak.
Well, the Şükrü Stadium here in Istanbul. It's
Bu ne amına koyayım ya?
<laughs>
Big relief. Just contact.
Şutu kes.
Trabzonspor know they can rely on the counter and they've just
Şutu kes harbi.
Neyse, çok sevdiğin santraforun gelmiş.
Çok öyle bir severim ki.
Oh, real chance.
Eyfel'in ışıklarını değil, Trabzon'un ışıklarını söndürüyor adam.
Fine tackle.
Kanada geldi Benzema. Ne iş abi?
Chance to break.
Ah bir bilsem amına kodumun oğlunu.
Bale really just wasn't quick enough then. Well, his didn't make use of what I
Sen ne yapıyorsun amına koyayım?
Abi FIFA'dan alışkanlık ya.
options.
Trevel'e pas verecektim.
And here's Neymar. Has a pop.
O ne lan?
A real chance and a real let-off. And it's Aguero.
Yani, Ay sokacağım.
Faul.
Away a free kick. Alaba is being told in no uncertain terms that this will be his final warning.
Onu bacına.
Manuel otomatiğe bağlı. Çıkmıyor. Bak çizgi şey. Trabzon Galatasaray maçında olan.
Bak Trabzon Galatasaray maçında alan gayet çizgiden dışarı çıkmıştı ama.
Yo bak aynısı burada da
Alakası bile olmuyor.
Unexpected source. Well, they say that your front lads should be that first line of stopping the opposition, and I think he's taken it to another level with his desire to help everyone out.
Abim at artık. Oraya Benzema, senin kanatta ne işin var abi? Şaka mısın amına koyayım?
Ya bilmem, ben arayıp sorayım Benzema'yı.
Ara ara.
Aguero. Oh, super tackle. They were outnumbered and under the cosh.
Bak gene kanada geçmiş o evladım.
Had to be spot on, and it was. Now it's Benzema. Goes for goal.
Ha? Şöyle ya. Kanada koyacağım bu. Bak bak bak, görüyor musun? Solda amına koydum, Gnabry'nin yerinde duruyor.
He duly delivered.
Gnabry'nin.
Ef, Coman işte yani Gnabry'si.
Use of space and good understanding to pull it off.
Ananı.
Uf. Az daha çaka yazdım 90'a.
El Musto geldi dayı.
Keeper really dug out his defence then.
Aleykümselam.
A magnificent
İndir. Ah, tamam.
Ananı.
Bana Allahsız diyorlar ya birader, bunlar Allahsız.
Wonderful stop.
Abi oğlum bu Aykut zaten tam şey.
Sparked a tremendous
Perez orospu çocuğu, Allah'a inanmaz. Allah kitabı da söver abi bu. Sizden gizli.
Sus be.
Yok sus bir diyor. Sadım selam verdim, Allah'ın selamını.
Ananı.
Aleykümselam, duymadım onu.
Siktir git amına kodumun kitapsızı.
Ya susturacağım Musa şimdi, sus.
Allah'ını sikerim seni şimdi.
Ya amına kodumun cenabet orospu evladı, kes sesini.
<laughs>
Bir vuruş ve gol! Toni Kroos.
And already they're looking to
Ben ilk golü kimle attım? Ben Coman'la mı atmıştım? Öyle bir şeydi herhalde. Ananı.
Agüero koş lan. Ulan Allah cezanı vermesin. Ayağı kırıldı la bu.
Agüero'yu tanıyor musun?
Cavani.
Oo, Neuer! Abi Neuer'sin harbi sen ya. Vay amına kaleci panter kesildi. Ananı. Hayır saçmalama bak. Ne güzel oynuyoruz yapmayın abi. Of. Onunu uğradım. Atak. Ananı. Vay
Ama yeter daha.
Of. Ya Coman yapma işte.
Kaleye bombardıman yaptı bana satayım.
2019'da Bayern Münih mi Şampiyonlar Ligi'ni almış lan Arif?
Allah'ım Allah'ım.
Yok lan Chelsea.
Evet.
Chelsea almadım yok. Bak gene kanatta OE bak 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 bak. Kim var şimdi forvette? He?
Kızların ilgisini çekmek için Şam'la paylaşıldı. Ne yapacağız?
Onunki. Mükemmel. Eyfel'in ışıklarını söndürmeden gelme. Senin ananı.
40 yılın başı bir şut tuttu benimki ya.
Kanka o da Benzema amına koyayım vuruyor düşün.
Ben zaman kötü forvetim. Sabahtan beri dövüşüyorum amına koyayım sana.
Oğlum 40 izlenen bir yayıncı izliyordum.
Benzema ile atamıyorum ki kanka. Adamı forvete koyuyorum kanada geç.
Adamın biri 100 dolar bağış attı amına koyayım.
Adam forvette kanatta oynuyor ya. Lan ne yaptım ben?
Free kick atmaktan başka şansım yok.
Yok. Oğlum uzak da oradan zaten atamazdın. Ananınki. Hayır.
Çok.
Yavaş mı vurdun lan?
Bana demiyor amına koydum. Sabahtan beridir şut çekiyorum amına koydum kalesine.
Hani
Tek taraflı oyun oynuyorum ya. 15 şutum var, onu kaleye bulmuş, onun da tutmuş. Bu geri zekalı iki tane bala göte gol atıyor.
O Kroos'un attı güzeldi ya. Aha.
Of. Güzel olsun.
Ay senin ananı. Abi Bale'la Benzema da abi. Çıldıracağım ya.
Nereye atıyorsun? Oğlum nereye atıyorsun?
Ananı. Kardi zannettim bir an amına.
O ne lan, ben mi attım sen mi attın onu?
Oh, they could break here. And it's Toni Kroos. Mendy in a foot to win it back.
Alamadım.
And here's Cavani. And here's Sterling. He could
Vur lan artık.
Ananın ki. O da dışarı gitti ama.
Good first touch.
Of.
Almost as good a second.
Ah, that's a great effort. There was very little backlift to indicate what was coming.
İndir.
Ananı sikeyim, çok iyi.
Rakitic.
Ay anasını.
Hoists it forward. Oh, well played. He needed to get that right. Questions were asked.
Lan o nasıl bende kalmadı be?
Given the answers. De Bruyne. He's gone for
Ananı avradını. Tiki taka yaptı adam.
Şükür amına koyayım, hele şükür ya.
Bak.
Spectacular start. Well, that always looked the likely
Geçmiyor oraya.
Nereye atıyorsun?
Well, considering he has on site policy, he was the one player that should have been picked up then.
Geçer mi değil mi? Geçmedi. Bir geçiyor gibi oldu.
It was both careless and costly.
Nereye atıyorsun? Oğlum nereye atıyorsun?
Galatasaray get themselves back into contention.
Scoring early in this half just takes
Oraya değil. Lan! <laughs> O gerizekalı bak. Görmedim amına kodum. Dibinde lan, dibinde dibinde.
Senin salaklık seviyesi bayağı iyi o.
Çık önümden amına kodum. Abi şaka gibi ya. Kaçırdığı şut neydi lan onun öyle?
Senin salaklığın.
Ya oğlum ben Benzema'ya gidiyor zaten. Ne bileyim bir yılı gideceksin orada. Görme bile görmedim. Ananın kâ.
Agüero ya at artık birader ya.
Üstüne vurdun oğlum.
To make a great save.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Üstüne oğlum orada Agüero'luk bir şey değil. Üstüne vurdun kalecinin. Ananı. Hayır.
Well, it's good stuff. This is better.
Jim, there's oh, real danger here.
Koş lan. Koş.
Looking to break out here.
Parlak mantığını sikeyim.
Going through. Chance.
Onu bir kere yerler.
In it goes.
Aferin lan Bale.
Yok abi sabahtan beridir şut çekiyorum. Tek taraflı top oynuyorum. Geri zekalı bir tane random şut çekiyor. Gol giriyor.
Quite fabulous.
Dellenince de dellendi oluyor amına.
That's always a great sight, you know.
Alamadım. Ananı.
Nimble-footed, showed great really cold head to
Geçmedi.
Allah.
finish, and that kind of dribbling is really smart.
Ananı.
Trabzonspor take a two-goal lead and are looking good for the win.
Well, everything is going to plan
Allah belanı.
Takıl oğlum bela.
for a regular managerial heartbeat, at least for one.
Lan.
Back into the middle. Aguero has a possibilities, but in the end it's fruitless.
Lan! İndir.
It's been intercepted and that will come to nothing.
Çok iyi abi.
Çok.
He goes for goal!
Of!
They are rampant!
Oğlum benim Face ID'm bozuldu ya.
And they are cruising away.
Coleman şov yapıyor abi.
And that is about as cool as they come. He picked his spot expertly.
Ananı avradını.
Now that's what I call finishing. Right.
Has a pop!
Sizin var ya bir yıl yapma şunu.
Well, here is the raid we were told to expect. Isco. He's had a shot!
Ay anasını yeme. Ananı avradını.
Ya, onu da ya amına kodum salak Buffon'u ya.
Buffon oğlum, bir de Buffon var değil mi sende?
Kaleci farkına oyun veriyorum ya.
Counter.
Sende bir de Buffon da var değil mi? O niye o kadar mal bir gol?
Ya de Buffon Buffon var diyorsun, geri zekalı konuşuyor oradan.
Hayır hayır, sana bir şey demiyorum oğlum.
Uy, sana bir şey demiyorum oğlum. Geri vites.
Ya işte buna bir geri zekalı var kalede.
Oraya.
Geleni geçeni yiyor. Üçlüyorsun gol yiyor. Sabahtan beri roket atıyorum kalene ya.
Defense is wary about opposition pace.
O da doğru amına.
So they're just not getting too tight.
Ananı avradını.
Yeah, they know that if they step up, their keeper could get a whole lot busier.
Allah. Allah. Bu takımı sikseniz. Günah.
Well, he acknowledges that he should have come up with something
Ha.
Ananı.
better there.
Ona değil oğlum. At De Bruyne işte oyun.
That just required a bit more oomph to reach its target.
Dashing forward at pace. There's the through ball. Benzema.
Benzema Skriniar'dan nasıl hızlı? Agüero az önceki stoperden yavaş oluyor ama kodumun Benzema'sı Skriniar'dan hızlı oluyor.
Served up a reminder of break.
Nerede görülmüş Benzema'nın Agüero'dan hızlı koştu?
Lan.
Dinde kitapta yeri yok.
<laughs>
Aykut küfür etme kanka ya.
Forward tracking back like that, always appreciated by the crowd.
I think it's great to see that kind of application and desire from the forward who wants to help out his defence.
Amına koyayım ya. Tövbe estağfurullah ya.
I think, you know, any good team really, striker should be the first line of that
Takıldım bela.
Abi Benzema var ya, söveceğim şimdi sana.
defence, and he's delivering.
Aha.
O, aha, aha.
Benzema.
Abi bu kadar mal bir forvet yok ya.
Flagged offside.
Ha, offside'miş. Ananı.
Aguero gets it back.
Anasının mıymış birader ya?
Loose. It's
Anasının nikahıymış.
Oy anasının amıymış.
absolute pile driver. He's got himself a peach of a goal.
Amına kodumu tuning araçları niye tuning olmuyor? Sikerim onu
Aha.
Oh, beautifully dispatched.
çocuğu.
There was no reaching that.
Abi bana bir oyun önerseniz ya böyle
Well, I think two keepers
Ama
gece yatmadan önce son bir saat oynanacak böyle rekabet olmayan.
got a hard time keeping that one down in their mind. There was real
MTA San Andreas.
Strike. Shot a goal!
He, o da çok riskli ya.
Hay amına. Hayır. <laughs> Hayır.
Böyle takılmalık bir oyun böyle hani
Deep, deep into injury time.
Kanka takılıyorum bak şu an gece gece çok güzel.
chill.
And that really is so, so impressive.
Şu an müziğimi açtım kanka.
None of us were exactly sure how that was going to end up, delighted to see such a happy ending after
Arabamı kullanıyorum yani yanlıya yanlıya.
Assetto Corsa yükleyebilirim ya.
such a splendid dribbling run.
Arabada bir şey yok.
De Bruyne topu kaçırmasan kazanmıştık. Vallahi beraber yapardık.
Ya da Forza Horizon 5
What's going to do next?
Onu değil bir de bayağı kaçırdı ya.
Olabilir. Çok şey onun yüksek gigabyte ya bakayım.
O göre mi olmadı sana full?
Big part in it, but they walk away with
Kaç?
dersin.
nothing.
Harfi var mısın turda?
175 GB kanki.
We've seen today then, Jim.
It can be difficult at times playing in front of your own
Yani.
Ya benim zaten bilgisayar 500 GB ya.
fans if you're not living up to the
E niye
<laughs>
expectations.
açmıyor? Geçmiyor lan.
And I think with confidence looking a little fragile at the moment, they were playing not to lose more than
Arif. Geç.
Allah'ım yarabbim ya.
Oğlum
everything
Oğlum adam.
175 GB ne var lan?